Evet kıymetli dostlar, Kadir Gecesi özel programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi İnşallah bu mübarek geceyi ilahilerimizle, ezgilerimizle, dualarımızla, ezanımızla, selavatlarımızla huşu içerisinde geçirmeye çalışacağız. Rabbim inşallah bu mübarek gece hürmetine yapacağımız dualarımızı kabul eylesin, günahlarımızı bağışlasın ve sabaha affolunmuş kullar olarak bizleri çıkartsın inşallah. Evet kıymetli dostlar, bu güzel gecede ilk eser olarak güller hürmetine yakma ya Rabbi diyeceğiz inşallah. Rabbim yanmaktan ve yanmaya yakın olan her halden cümlemizi muhafaza eylesin efendim. Başlayalım.
Seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narını yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, Cehennem narına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi.
Yakma ya Rabbi. Yolunda kadim kullara bağışla. Rızana giden yollara bağışla. Arşına, bu gece arşına açılan ellere bağışla. Cehennemin içine sokma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi. Muhammed Mustafa'nın özüne bağışla. Fatıma Zehra kızına bağışla. Yetim, yetim yetemanın yüzüne bağışla. Suçlarımızı başa kakma ya Rabbi. Evet efendim, yakma ya Rabbi dedik. Rabbim inşallah bu gece hürmetine, bu mübarek gece hürmetine cümlemizi ateşten beri eylesin. Ateşe düşecek hallerden muhafaza eylesin diyoruz efendim. Yine güzel bir eserle devam edelim inşallah. Ne diyelim efendim? Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah diyeceğiz. Güzel bir eser. Rabbim inşallah bu mübarek gece hürmetine onun o gül yüzünü rüyamızda görmeyi bizlere nasip eylesin diyelim efendim.
Aşkınla yaşarır gözler, hasretinle yanar özler. Aşkınla yaşarır gözler, hasretinle yanar özler. Mübarek Ramazan'a yüzler sürelim ya Resulallah. Mübarek Ramazan'a yüzler sürelim ya Resulallah. Sensin alemler sultanı, getirdin yüce Kur'an'ı. Sensin alemler sultanı, getirdin yüce Kur'an'ı. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah.
Evet efendim, uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah dedikten sonra saatlerimiz nereden gidiyor ona bir bakalım hemen. Evet.
Evet kıymetli dostlar, yine güzel bir eserle devam ediyoruz inşallah. Bir çift turna gördüm Kabe yolunda diyelim efendim inşallah. Sağ olun, var olun efendim, teşekkür ediyorum. Evet, Yetiş Bacım grubuna gelsin inşallah.
Versen Mevla'yı, kalma yollarda, kalma yollarda. Bizi bekleyen var Kabe yolunda, Medine'ye doğru gidin turnalar, gidin turnalar. Bizi bekleyen var Kabe yolunda, Medine'ye doğru gelin turnalar, uçun turnalar.
Evet, Yetiş Bacım grubuna gelsin dedik.
Akar aşıkların kan ile yaşı, ah ettikçe erir dağı taşı, dağ ile taşı. Kudüs-ü şedidde mualla taşı, orayı ziyaret edin turnalar, edin turnalar. Kudüs-ü şedidde mualla taşı, orayı ziyaret edin turnalar, edin turnalar.
Evet. Şimdi müziği yavaş yavaş keselim. Ezan vakti yaklaşıyor inşallah. Ezan-ı Muhammediye okunacak. Evet kıymetli dostlar, ezan-ı Muhammediye okunmadan önce bakın bu mübarek gecenin iftarındayız. Bu mübarek vakitte Viyana'nın göbeğinde böyle bir güzellik yapalım. Şu çadır bir sallansın, bir selavat getirelim hep birlikte Efendimiz'e. Olur mu? E hadi bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, ezanı Muhammediye için hocam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Allah'ım sen rızan için oruç tut. Sana inandık, sana sığındık. Senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık, sıhhat ve afiyete. Ya Rab sen bizi, annemizi, babamızı ve sevdiklerimizi bağışla. Rahmetini, bereketini esirgeme üzerimizden. Şüphesiz sen her şeye gücün yeter. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah kabul etsin efendim.